Merhaba İpek, nasılsın? Geçmiş olsun, iyiyim ben de. İyisin, var mı bir şikayetin? İyi bakalım. Pansuman yapıldı. Hastamız bacaklarında şekil bozukluğu, deformite dediğimiz bir tabloyla daha önce dış merkeze başvurmak vurdu. Burada yapılan tetkiklerinde diz kapağının dış tarafa doğru çıktığı görülmüş. Defalarca kez ameliyat olmuş. Tabii bu ameliyatlarda sorunun kökenine inilmediği için net bir başarı sağlanamamış. Hala dışarı çıkmaya devam etmekteydi bize geldiğinde. Bizim yaptığımız net-, tetkikler sonrasında esas problemin bacağın kendisindeki bir şekil bozukluğu olduğunu gördük. Bunun düzeltilmesi gerektiğini düşündük ve buna göre bir cerrahi planı yaptık. Bu cerrahide kemiği kesip düzelttik. Aynı zamanda hem üst bacak kemiğini hem de uyluk kemiğini, ikisini beraber kesip düzelttik ve diz kapağını olması gereken yere tespit ettik. Hem cerrahi teknik olarak hem de e, bu hastanede ilk defa yapıldığı için özellikli bir ameliyat, güzel bir ameliyat. E, tabii teknik bir ameliyat, yani yapılması birazcık e, zor, tehlikeli, kaynaması zor ve e, cerrahi teknik olarak beceri ve bilgi gerektiren, deneyim gerektiren bir ameliyat. Bu ameliyatın Mardin Eğitim Araştırma Hastanesi'nde yapılması bizi çok mutlu ediyor. Yani inşallah e, bu tarz problemleri olan hastalar için e, ortopedi ve travmatoloji bölümü olarak e, elimizi taşın altına koymaya hazırız.
Tamam. Gülşah Hanım da gelsin sonra.
Dış merkezlerde, e, Mardin hariç dış merkezlere insanların e, başvurması gerekliliğini azalttığımıza inanıyorum. Yani operasyon yaklaşık iki saat, iki buçuk saat gibi sürdü. E, her iki kemiğini kırdığımız için, her iki kemiğini kırıp düzeltmemiz gerektiği için e, biraz bizi zorladı. Ama sonucumuz iyi. Hastanın durumu iyi. Yaklaşık iki üç hafta bir alçı tedavisi olacak. Bu kırdığımız yerlerin biraz düzelmesi, iyileşmesi için, kaynamanın biraz toparlanması için. Daha sonrasında da fizik tedavi süreci olacak. Yaklaşık birinci bir buçuk ay gibi, bir, bir buçuk ay gibi üzerine bastıracağız. Önemli olan bu tür e, hastalıklarda, bu tür deformite hastalarında sonucun hemen görülmesi bizim için çok sevindirici. Hastanın ameliyattan önce diz kapağı çıkıyordu. Şu anda çıkmıyor.
Patella çıkı vardı. Diyarbakır'da ameliyat oldum. Başarısız geçti. Mehmet Hoca'nın yanına, Mehmet Arçın Hoca'nın yanına geldik. Bu son ameliyat inşallah. Güzel geçti. Teşekkür ederim. Daha önce yürümekten korkuyordum. Merdivenlerden yürümekten korkuyordum. Çünkü diz kapağım yerinde çıkıyordu her iki çıkıyordu. Onun için çok şükür şu anda bir sorun yok. İnşallah daha güzel olur.
Def kaç kere ameliyat oldun Diyarbakır'da? Dört kere ameliyat olmuş.
Bugünkü hastamız on iki yaşında erkek hasta. üç yaşında daha önce geçirdiği femur boyun kırığı nedeniyle patolojik kırık dediğimiz kiste bağlı bir kırık nedeniyle opere olmuş, cerrahi geçirmiş. Ancak bu cerrahi sırasında sonrasında kemik yanlış kaynadığından dolayı femur boynu kemiği kısa kalmış. Bu tarz durumlar erken yaşta müdahale edilmezse kalçada aksama, topallama ve erken dönemde kireçlenme dediğimiz durumlara yol açabilmekte. Hasta da bize kireçlenmeden ziyade aksama şikayetiyle başvurdu. Biz de tetkikler sonucunda femur boynunda kısalık olduğunu tespit ettik. Buna yönelik bir cerrahi planladık. Hastamızın femur boyun kemiğinde kısalık olduğunu tespit ettik. Daha sonra bunu kemik transferi yöntemiyle restore ettik. Hastamızın femur boynunu uzattık. Böylelikle hasta daha dengeli bir şekilde yürüyebilecek, kalçada aksama şikayeti gidecek ve ileride olabilecek kireçlenme veya aksama ağrı şikayetlerini önlemiş olacağız bu şekilde. Mardin'de ilk defa yapılıyor böyle bir ameliyat. Bu tarz e, komplike ameliyatlar, o nitelikli ameliyatları Mardin'de ilk defa yapmaya başladık. Bu tarz ameliyatları yaparak bölgemizdeki insanların bölgemize tedavi olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü bunlar için hastalar çok uzağa gitmek zorunda kalabiliyor. Bunları yaparak hem bölgemize hizmet etmeye devam etmek hem hastanemize daha özellikle ameliyatlar yaparak e, hastalarımızın daha hızlı ve daha yakın kendilerine ait oldukları şehirlerde tedavi olmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Ameliyat bir buçuk saat sürdü. Bir komplikasyon olmadı. Ee, herhangi bir sıkıntı olmadı. Kemiğini transfer ettik. Ee, bu şekilde diğer kalçasına en yakın hale getirmeye çalıştık. Böylelikle ileride olabilecek bir sakatlığın da önüne geçmiş olduk.
Ameliyattan önce ayağım her zaman aksıyordu. Futbol oynayamıyordum. Ay- Çok ayakta kalınca ağrıyordu. Akşamları çok ağrıyordu. Şimdi ameliyattan sonra çok güzel hissediyorum kendimi.